Arkadaşlar merhaba. Ee, Edirnekapı Tavuk Pazarındayız. Kanatlı Hayvanlar Pazarı. Ee, şuna bakar mısın? Bu resmen beni davet etti. Gel beni çek diye. Bunlar senin miydi? Ne kadar fiyatları? Tane üç. Horoz bir tane mi? Diğerleri hep tavuk herhalde. Tanesi üç bin liraymış bunun. <laughs> Cüce tavuklardan bunlar. Ee, iki, dört, beş tane tavuk var. Bir tane horoz var. Bu ayaktaki horoz mudur?
He, bunlar Trabzon gugulisi.
Öbürü tavuk değil mi?
He, o Brahmaları çek bak.
Horoz tavuk. Onlar fiyat, fiyatları nasıl? Sıradan hepsini çekeceğim.
He?
Sıradan çekiyorum hepsini de. Fiyatları nasıl bunların?
Tane bin beş yüz.
İkisi de tanesi bin beş yüz.
He.
Abi kana şey muhabbetler ne kadar?
Muhabbetin tane üç yüz elli.
üç yüz elli tanesi.
He. Kuluçkaya yatmış tavuk var mesela.
Şu çok güzel ya. İçinde de var. Bu ne kadardı?
on beş civcivle beraber beş bin lira. Civcivlerin tane iki yüz lira.
Civciviyle beraber on beş mi?
Ee, yok beş bin.
Ha çok güzel fiyatı.
on beş civciv var.
beş bin lira. Kaç tane civciv var?
on beş.
on beş tane civciv maşallah. Çok iyi fiyatı. Bunlar köy tavuğu mu?
Bu Hint tavuğu. Yavrularda Hint var, mavi yumurta var.
Karışık.
He.
Çok güzel ama bunlar. Kanadının altında da var. on beş tane e, civcivi var. beş bin lira fiyatı. Bence çok güzel, mantıklı. Bu Hintler ne kadar? iki aylık var mı?
Bunlar o üç aylık oldular.
iki ay değil mi?
He.
Ne kadar onların fiyatı?
Tane yedi yüz elli.
Ha. Tavuk mu horoz mu?
He?
Tavuk mu bunlar hepsi?
Tavuk bunlar.
Ha?
İkisi de tavuk. Ferik yani.
Bunlar neydi cinsi?
Bunlar ispenç. İspenç.
İspenç. Tavuk horoz mu bunlar?
Bu horoz, bu tavuk. beş bin lira.
Ne kadar onlar?
beş bin takım.
Ç- Takımı beş değil mi?
He.
Ha.
Bu tavuğu çok beğendim.
Ha.
Sıfır, sıfır.
Şu, şunu niye öyle açıkta bıraktın ortada?
Bu Hint. Böyle geziyor yanımda.
Hmm.
Yumurta istiyor benden. Ha, biraz da bana versin.
Bu ele bayağı alışkın ha, zıplıyor.
Evet.
O tavuk değil mi?
Bu tavuk. Bu horoz, bu tavuk. Bunda takımı beş bin lira.
İkisi birlikte beş bin. Bunlar
Bunlar bin lira tane.
Tanesi bin. Bunlar neydi cinsi?
Bunlar mavici, mavi yumurtanın horozları.
Mavici mi bunlar?
Mavici.
Ee, e, tavuk mu bunların hepsi?
Tane yedi yüz elli. yedi yüz elli bin lira tane.
İbikleri ne kadar büyük bunların? Cinsi ne?
Ha?
Cinsi?
Mavi yumurta.
Mavici. Şu tavuklar ne kadar güzel renkleri var.
Bunlar Brahma.
Brahma. Şu bir tanesi çok güzel ya.
Ee, tane iki bin lira.
Şuna baksana ne kadar güzel.
Tane iki bin, eğer böyle takım alırsınsa bir buçuk lira olur tane.
Tanesi bir buçuğa gelir. Takım olarak alınırsa, tek olarak alırsa iki bin lira.
Tane iki bin lira.
Horoz da aynı mı?
Horoz da aynı.
Bunlar neydi?
O da onun horozu. İki horoz var. iki, dört, altı da tavuk.
Bu tavuklar köy tavuğu mu?
Bunlar köy tavuğu.
Onlar ne kadar?
Astrolog. Alman astroloğu.
Onlar ne kadar?
Bunlar da iki tavuk bir horoz. Astrolog beş bin lira.
Üç tanesi beş bin mi?
Evet.
Üçü mü beş bin?
Evet.
İyi, bu hafta bayağı uygun fiyatları.
Evet. Biraz bayrama girdik.
Şu şey ne kadardı? O horoz ne kadar güzel renkleri var.
Bu horoz, bu denizli üç bin lira. Denizli horozu.
Denizli mi o?
Ee, denizli. Bu iki bin lira.
Ötüyor değil mi o?
Otuyor çok güzel.
Uzun ötüyor mu?
Normal.
Hı hı. Bu da hep peşinde dolaşıyor.
Aynen.
Sizin mi burası? Siz yeni mi geldiniz buraya? Görmedim sizi daha önce.
Ben değil, bir arkadaş bakıyor normal de ben bugün yardıma geldim yanına.
He. He.
Bunlar bunlar köy. İçinde mavici var.
Şu siyahı nedir? O sakallı gibi.
Mavici. Sakallı mavici.
Tavuk mudur o?
Tavuk.
Ne kadar onun fiyatı?
Bir buçuk.
Bir buçuk. Horozlar?
Horozlar sekiz yüz.
Çok güzel ama şu horoz. Bu köy tavuğu mu?
Bu köy tavuğu. Bunun bin lira bu.
Onlar ne kadar? Bu ispenç?
Bu ispenç bin lira.
Ne alırsan bin ha?
Şurada var bir tane çok güzel.
Hangisi? Evet. O horoz mu?
Horoz.
O ne kadar?
O da bin lira. Bunlar
Senin fiyatlar hep bin mi?
yani bunlar yumurta tavuğu, ligolo dediklerimiz.
Ha ha.
Onlar beş yüz elli lira. Horoz bin lira. Hint tavuğu var orada. Onların fiyatı farklı. Diğerleri beş yüz elli.
Hint tavuğu ne kadar?
bin lira.
Bu satıcı arkadaşın numarasını verir misiniz?
Arkadaşım burada.
Ha, merhaba.
Merhaba, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Buyur abi.
Ben YouTube'a çekiyorum da e, isteyenler için numaranızı verir misiniz?
Efendim?
İsteyenler için, tavuk isteyenler için numaranızı verir misiniz?
beş otuz beş Mehmet Mehmet Fedai Tangüner sıfır beş otuz beş dört yüz on üç on altı on beş.
Bir saniye. Neydi? Tamam. Hı hı. Şehirler arası isteyenlere gönderim yapıyor musunuz?
Gönderim yapıyoruz hocam.
Tamam.
Gönderim onlara onlara ait olmak şartıyla gönderiyoruz.
Ücret, kargo ücreti değil mi?
Evet.
Hı hı.
Evet.
Fiyatları aldım zaten arkadaşlar.
Evet.
Mutlaka geri dönüş olacaktır size. Bu Ali Bey'i falan devamlı çekiyorum ben.
İnşallah hocam.
Onlar bayağı satış yapıyorlar.
Tamam hocam, sıkıntı yok. Benim işime de yarar.
Hint isteyen varsa Hintler bana ait.
Hint hangisiydi?
Bunlar Hint.
Ha. Senin mi?
Evet. Onlar da olur.
Hintler için istersen numaranı ver.
sıfır beş otuz. Ben Hint besliyorum. Yerim Arnavutköy'de.
Aha.
Numaram sıfır beş otuz dokuz yüz altmış yedi seksen altı otuz bir. Halil Köse.
Halil Köse. Tamam. Hintler için seninle iletişime geçsinler.
Evet.
Bu Hint horoz ne kadardı?
O beş bin lira.
beş bin. Bu tavuklar?
Tavuklar bin liradan başlıyor. beş bin liraya kadar tavuk var. Şu an yumurtada olduğu için o yatıyor.
O yumurtada.
Şu an yumurtlayacak.
Diğerleri daha küçük değil mi?
Yok, onlar da yumurtluyor.
Allah şu.
Evet, e, o da yumurtluyor.
Bayağı küçük görünüyor ama.
Şimdi o daha yeni yumurtaya başladı.
Ha.
Bu iki yaşında, diğeri bir yaşında.
Hmm. Arnavutköy'de besliyorsun öyle mi?
Arnavutköy'de besliyorum.
Başka ne var sende?
Ben sadece Hint besliyorum.
Ha.
Her çeşit Hint horozu var.
Hı hı.
Yani turnuva yapacak Hint horozlarım da var. Biz sadece hobiciyiz, besliyoruz ama turnuva gidecek horozlarımız da var yani.
Hı hı. Evet. İlgilenenler arayacaktır sizi numaranızda. Hayırlı işler. Yakışıklı ne yapıyorsun? Ne var sende? Ha, güvercin mi var? Aha. Bunlar da senin miydi dayı?
Abi elimde su, elimde çay. He? Ya şeker var.
Bunların cinsi neydi? Mavici miydi bunlar?
Astrolog.
Astrolog. Kutular dolu mu?
Bunlar ne kadar? Bir aylık var mı?
İki aylık.
İki mi? Ne kadar onların fiyatları civcivler?
altı yüz.
Bu Hintler de senin mi?
Benim.
Şunlar astrolog muydu?
Astrolog.
Ne kadar onlar fiyatı?
otuz bin.
Be, e, beş tane değil mi? Beşli. Horozun çok gösterişli ya. Maşallah.
Burada var yüz elli lira bak.
Ne var orada? Civciv mi?
Ha, onlar geç.
Oo. Cinsi ne bunların?
Bunlarda mavici var, köy, Hint, karışık.
Sen, sen kendin çıkarttırdın değil mi?
Evet, evet, ben bana tavuk var, kuluçka da var.
Şey mi? Kuluçka makinesinde mı? Hmm. Şu horozun ne güzel rengi var. Maşallah. Ne kadardı o horoz?
üç bin lira. Tavuğla beraber beş lira.
Sen numaranı bana verebilir misin?
sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan dokuz yirmi iki doksan iki.
Evet. Hı hı. Tamam. Arayan oluyor mu seni?
Oluyor bazen.
Ha, oluyor mu?
Oluyor.
Şu Ali Bey'e bayağı faydası oluyor.
Evet.
Çok arayanlar oluyor da. Ali var ya orada.
Ha. Nasıl?
İyi. Kısmet senin de inşallah olur.
Aynen.
Bunlar eee, şeydi, Ataks değil mi?
Ataksları.
Ne kadarlık bunlar? Üç ay var mı?
Arkadaşım beş yüz, beş yüz lira diyor.
Ne kadarlık? Kaç aylık?
Arkadaşım beş yüz. üç aylık var.
Ne zaman? İki ay sonra geçer mi yumurtaya?
iki ay, iki ay, yumurta, iki ay, iki ay.
Bu ne? Bu renkli olan tavuk ne burada?
O mavici, mavi yumurtanın horozu.
Horoz mu bu da? Ha.
Horozu.
Selamünaleyküm.
Selam abim, hoş geldin.
Ali Bey nasılsın?
Abi teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol.
İyisin inşallah.
Çok şükür iyiyim.
Nasıl?
Nihayet karşılaştık ha. Ben ben geliyorum, sen yoksun.
Evet abi, evet.
Sen nasılsın?
Bazen geç geliyoruz abi ya. Uykumuz çok ağır.
Ben de iyiyim, sağ ol.
Uğraşıyoruz hayvanlarla işte bunlarla.
Hı hı. Ne var sende bu hafta?
Abi köy tavuklarım var, köy horozlarım var, kırmızılar var, beyazlar var.
Ne güzel rengi var bu horozun.
Evet. Var abi, var da var yani.
Maşallah. O öbür, o şu sakallı gibi olanlar nedir tavuklar? Köy tavuğu mu?
Onun mavi köy, köy tavuğu abi ya.
Ha.
Köy tavuğu. Güzel ama.
Ne kadar o fiyatları nasıl?
Abi fiyatlarımız belli. Kırmızılar üç yüz lira.
Bunlar yumurtlar durumda mı yoksa?
Siyahlar yedi yüz lira. Yumurtluyor abi.
Hı.
Bunlar da sandi, bunlar tüye.
O horoz ne kadardı?
Horoz da yedi yüz elli lira.
Beyazı o da mı aynı?
O da aynı, o da aynı.
Ne alırsan yedi yüz elli.
Tabii. Bunlar sandi abi, tüyde bunlar. Yumurta genç yarka bunlar da. Tüye gidiler.
Ha, bunlar yumurta tavuğu mu?
Tabii tabii tabii. Sandi bunlar.
Allah Allah.
Yani vampir gibi yerler yani.
Ben bunları şey zannettim. E, tüyler falan dökük ya.
Yok yok. Yok hep de bak böyle olacaklar hepsi. Böyle daha güzelleşecekler.
Hmm.
Bunlar fiyatları da iki yüz elli lira, üç yüz lira arası değişiyor.
Ya yumurtlar durumda mı bunlar?
Tabii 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 tabii.
He.
Rahat yani, rahat ol abi.
O geçen hafta alan arkadaş bunlardan mı almış?
He, bunlardan aldım.
Resimlerini atmış o da.
Evet. Bunlardan verdim onlara.
Hı.
Zaten yani çok güzel bir hayvan. Baksana üstte siyah benekleri var bunların. Çok tatlılar yani.
Hmm. Lohman Sendi diye geçiyor değil mi bunlar?
Tabii sen de ya. Güzel abi.
Şu civ, civciv de senin miydi?
Ha benim bunlar abi.
Üç tane mi civcivi var?
Hint tavuğumuz, Hint horozumuz.
O tavuğun mu o civcivler?
Annesi evet.
Hı.
O anneleri.
O ne kadar fiyatı?
Hangisi abi?
Şu tavuk.
Abi onlar çok kıymetli benden. Yani onları ben çok iyi yerden getirdim.
He.
Bunu kendim aldım yani. Ben dövüşçüyüm eski.
Hint mi ne bu?
Hint. Onları ben e, parayı ölçemiyorum şimdi abi ya.
E, almak isteyene ne diyeceğim?
on lira verirse götürür yani.
E, dördünü mü horoz da dahil mi?
Hayır, horoz hariç.
Horoz hariç olmuyor.
Horoz tavuk hepsini yirmi bin liraya veririm yani.
Cinsi nedir onların? Hint mi?
Brezilyalı bunlar abi.
Brezilya.
O orijinal Brezilyalı.
Ha, Hintse de farklı bir rengi var.
Yani çok iyi dövüşçüler yani.
Hı hı. O civcivlerin cinsi ne? Şey bu e, erkek mi dişi mi?
Aynı. Abi dişi olan da var, erkek olan da var içinde.
Hı hı.
Şu erkek.
Ha.
Dişi bir tane herhalde.
Hı hı.
Ama harikalar abi.
Evet.
Gelenlere vereceğiz Hakan abi.
İnşallah.
Nasıl hareketlenme var mı bu aralar yoksa?
Abi inşallah olacak. Daha da güzel olacak. Gelenlerimiz oluyor sağ olsunlar.
Hı hı.
Hakan Bey sizin sayenizde yani gelen var yani.
Sağ olun. Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Ali Bey numaranı.
Azdan açığız. yedi yirmi dört saat buradayız.
Aha, sen hep buradasın zaten.
Hep buradayız. Herkes seni söylüyorlar.
Aha.
Takipçilerin var. Hakan Bey'den şey yaptık diyorlar. Hakan Çiftliği diyorlar.
Benim selamımla gelenlere bari indirim yap.
Ta, yapıyoruz. üç yüz sekiz yüz elli yaparız abi.
Yapıyorsun değil mi?
iki yüz yaparız yani fark etmez.
Tamam. Sağ ol. Bir selamı söyleyenlere Ali Bey'den indirim.
Saygılar efendim.
Ee, Ali Bey numaranı tekrar alabilir miyiz?
sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz otuz yedi yetmiş yedi doksan beş.
Hı hı.
yedi yirmi dört saat açığım.
Tamam. Verdiğin hizmetleri de söyle istersen.
Tabii ye, tavuk yemek isteyenlere kesip temizleyip veriyorum burada.
Aa, burayı ne yaptılar? Kapattılar.
Yok orayı şey yaptık abi, güzelleştiriyoruz yani.
Aa, o çatı matı bir şeyler de yapıyorlar orada.
Orası şey, yıkama olacak.
Yıkama mı?
Yani yıkama orası.
Ha. Hı hı. Güzel.
İsteyenlere hindiğimiz gaz da getiriyoruz. Hepsini getiriyoruz.
Var mı onlar hindi?
Var var getiriyorum.
Hindi kaz onlar da var öyle mi?
Ördek falan ne isterlerse getiriyorum abi.
Ha.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Gelecek siparişini verecek benden alacak.
Ha, ne kadar sürede getiriyorsun?
Abi bir gün.
Ha, sipariş verdim.
Tabii.
Ertesi gün çok güzel.
Tabii. Bu geliyor kaparosunu veriyor. Gidiyorum alıp geliyorum.
Hı hı.
Telefonumuzu veriyoruz. E, buraya görüyor zaten.
Yerin belli senin zaten tabii.
Yerimiz belli zaten.
Ha.
Herkes biliyor.
Arkadaşlar e, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tavuk pazarını şimdilik böyle bitirelim. Ali Bey sana da iyi günler.
Abi iyi günler, saygılar, ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Hoşça kal.
Teşekkür ederim abicim.
Sağ olasın.
Sağ ol. Sağ ol abicim.